Bir davete katıldığımızda kıyafetimize uygun şal seçimini yaparken kıyafetimizin dokusuna, modeline göre tercihte bulunmamız gerekiyor. Genelde düz renkleri tercih ediyoruz. İpek ya da şifon olarak tercih edebiliyoruz. Bunları kullanırken de kıyafetimiz eğer tam bir abiye ise ve bir hareketi varsa dantel gibi veya küçük taş parçaları gibi şalımızın uç kısımlarında da ya da belli bir noktasında da bunları kullanabiliriz detay olarak. Yalnız çok fanteziye kaçmamak şartıyla. Çünkü zaten abiye kıyafetler hareketli olduğu için baş bağlama tekniğimiz biraz daha sade olmak zorunda. Bunu yaparken de yine daha önceki aktarımlarımızda olduğu gibi şalımızı önden ikiye katlayıp arkaya serbest bir şekilde bırakabiliriz ya da arkadan bir bağlamayla kıyafetimizi tamamlayabiliriz. Genelde şalı iki türlü bağlıyoruz ve farklı detaylarda uygulamıyoruz. Sadece dikkat etmemiz gereken husus şalı içinde çok fazla katlamamak. Yani 15 santimi geçirmemek. Bu sefer geçirdiğimiz takdirde arkada boyun görünmesi gibi bir şey söz konusu olabilir. Sıkıntı oluşturabilir. Bu yüzden 10-15 santimde şalımızı katlayıp başımıza attığımız takdirde bir parçayı boynumuzu biraz daha sararaktan arka tarafa atıp öbür parçasını da biraz daha bol bırakaraktan tekrardan arka tarafa attığımız takdirde kıyafetimizi tamamlamış oluyoruz. Şalımızı genelde bu şekilde bağlarız ve bir abiye kıyafetin üzerine de farklı detaylar eklemeye gerek yok. Sadelik esastır zaten. Sadece kumaş kalitesi veya işte kullandığımız eşarbın kalitesi biraz daha kıyafetimizle muadil olursa kıyafetimizi tamamlamış ve şıklığımızı ön plana çıkartmış oluyoruz.